Mehmet Tezkan, Afrika'dan asker mi ithal edeceğiz? Meclis dün yurt dışına asker gönderme tezkeresini görüştü. Sürenin 2 yıl daha uzatılmasını kabul etti. Cumhurbaşkanı 2 yıl boyunca askerlerimizi başta Irak ve Suriye olmak üzere görev yaptıkları alanlarda tutabilecek. Bugüne kadar yıllık tezkere yani izin belgesi verilirdi. Bu sefer Cumhurbaşkanı 2 yıllık izin istedi. Neden? Nedenini söylemiyorlar. Hadi bu çok da önemli değil diyelim. Kılıçdaroğlu'nun deyimiyle torba tezkere hazırlamışlar. Her şeyi tek tezkerenin içine koymuşlar. Mesela yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunması, bu kuvvetlerin Cumhurbaşkanı'nın belirleyeceği esaslara göre kullanılacağı hükmü de var. Ne demek bu? Kimse bilmiyor. Milletvekilleri de bilmiyor. Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı da bilmiyor. Dün meclis kürsüsünden soruyordu. Yabancı askerlerin potinlerinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin topraklarını çiğnemesini istemiyoruz. Çıkarın bunu tezkereden. Vatanseverseniz bu rezilliğe son verin. Böyle bir rezillik olur mu ya? Terör merör ayaklarına yatacaksın, yabancı askerler buraya gelecek. Kim? Erdoğan isteyecek. Taliban'ı mı getireceksin? Kim gelecek? Amerikalılar mı? Almanlar mı? Fransızlar mı? Kimi çağıracaksın sen? Asker gönderme tezkeresinin içinde yabancı asker ithal etmenin de olduğundan kimin haberi var? Kamuoyunun haberi var mı? Yok. Olamaz zaten. Gazeteler yazmaz, çoğu televizyonlar söylemez. Haberlerde sansürlenir. Tam kapalı rejim yönetimi, tam otokrat yönetim anlayışı. Cumhurbaşkanı neden yabancı askerlere ihtiyaç duyduğunu, hangi ülkenin askerini davet edeceğini kimseye söylemiyor. Gelen yabancı askerler Cumhurbaşkanı'nın belirleyeceği esaslara göre hareket edeceklermiş. Nedir o esaslar? Tezkereyi kabul eden yasama organı bile bilmiyor. Hale bakın. Evet oyu veren AKP, MHP, İYİ Parti milletvekillerine Cumhurbaşkanı'na neden yabancı ülke askerlerini davet etme izni verdiniz diye sorun, bilmezler. Yabancı asker miktarı ne kadar olacak? 1000, 2000, 5000, 100.000, 500.000. Ülkemize yerleşecek yabancı askerler hangi ülkeden olacak? Afrika'dan mı? Mesela Somali, Nijerya, Eritre, Cibuti, Burundi, Ruanda'dan. Hangi ülkenin askerleri ülkemize gelecek? Yoksa ABD askerini mi davet edeceğiz? Rus askerleri olabilir mi? Hangi ülkeden asker ithal edeceğiz? Kabul oyu veren AKP'li milletvekillerine soruyorum. MHP milletvekillerine de, İYİ Parti milletvekillerine de. Tezkereyi kabul ettiğinize göre hangi ülkeden, hangi şartlarda, ne amaçla yabancı asker getirileceğini biliyorsunuz demektir. Bize de söylesenize. CHP'li vekillere de söyleseydiniz belki onlar da evet oyu verirdi. Siz de mi bilmiyorsunuz? En çok İYİ Parti'nin tavrı beni şaşırttı. Siz değil miydiniz tek adam yönetiminden şikayet eden?
Siz değil miydiniz bir kişinin bu kadar çok yetkiyle donatılmasına itiraz eden? Siz değil miydiniz bu sebeple sistemi değiştireceğinizi söyleyen? Cumhurbaşkanına yabancı silahlı kuvvetler çağırma yetkisi verdiniz. Bunun ötesinde daha ne yetki vereceksiniz? Daha ne diyeceksiniz? Yarın öbür gün Afrika'dan uçaklar dolusu silahlı askerler gelirse ne oluyoruz diye ayağa kalkamazsınız, karşı çıkamazsınız. Çünkü bu gidişin önünü siz açtınız. Siz de onay verdiniz. Şimdi diyeceksiniz ki tezkere reddedilseydi Suriye'deki, Irak'taki askerlerimiz geri dönmek zorunda kalacaktı. Sınır güvenliğimiz tehlikeye girecekti. Hayır efendim, girmezdi. AKP ve MHP'nin oylarıyla geçerdi ama Meral Akşener de güçlü tavır gösterseydi, bu işi büyük mesele yapsaydı belki torba tezkereden yabancı asker çağırma yetkisi çıkartılırdı. Mehmet Tezkan.